Merhaba çocuklar. Bugün size benim en sevdiğim hikayelerden olan Sıcacık Bir Kış Masalı Kaybolan Eldiven kitabını okuyacağız. Kitabımızın yazarı Sharon Harmer. Yaşlı adam soğuk bir kış gününde köpeğiyle birlikte ormana odun toplamaya gitmiş. Odunları toplayıp eve dönerken bir şey düşürmüş. Ne düşürmüş acaba? Evet, tabii ki de eldiveninin tekini. Ellerini sıcacık tutan eldiveninin tekini düşürmüş. O sırada ısınmak için bir yer arayan farecik merakla eldivene yaklaşmış ve eldivenin içine girivermiş. Eldivenin içi sıcacıkmış. Farecik hemen ısınıvermiş. Oralardan geçmekte olan kurbağacık eldiveni görmüş. Ben de birazcık ısınabilir miyim diye sormuş. Tabii ki demiş farecik. Gel hemen, yerimiz çok demiş. Kar lapa lapa yağmaya devam ediyormuş. Farecik ve kurbağacığı ağacın tepesinden izleyen sincap eldivene yaklaşmış. Merhaba demiş sincap. Benim için de yeriniz var mı? Olmaz mı? Demiş kurbağacık fısıltıyla. Gel ama gürültü etmeyelim. Farecik uyudu çünkü. Arkadaşlarının sıcacık bir yuva bulduğunu gören tavşancık da usulca eldivene yaklaşmış. Hava buz gibi, ben de gelebilir miyim? Diye sormuş tavşancık. Elbette demiş sincap. Ama ses çıkarmayalım da uyanmasınlar. Tilkicik durur mu hiç? Hemen koşmuş eldivenin oraya doğru.
Sevgili arkadaşlarım, çok üşüdüm. Azıcık ısınmak için ben de gelebilir miyim yanınıza?
Gel demiş tavşancık fısıldayarak. Ama sessiz olalım ki arkadaşlarımızı uyandırmayalım.
Çok geçmeden ayıcık da gelmiş.
Ben kocamanım biliyorum ama bana da yer var mı? Birazcık üşüdüm de,
diye homurdanmış. Eldivenin içindekiler uyanmış birden. Hoş geldin ayıcık, demiş hepsi neşeyle. Eldivenimiz küçük ama sana da yer açarız. Ayıcık ısınacağı için sevinmiş ve teşekkür etmiş arkadaşlarına. Yaşlı adam evinin önüne geldiğinde birden fark etmiş ki eldiveninin teki yokmuş.
Ormanda düşürmüş olmalıyım,
demiş kendi kendine.
Benekli, geri dönmemiz lazım,
demiş köpeğine.
Eldivenimi kaybettim.
Hayvancıklar eldivenin içinde mışıl mışıl uyuyorlarmış. Benekli görür görmez eldiveni başlamış koşmaya. Hemen eldiveni alıp sahibini sevindirmek istiyormuş. Hav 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 hav. Olan biteni en başından beri merakla izleyen minik kuş uyuyanlara haber vermek istemiş. Cik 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 cik. Kuşun öttüğünü ve köpeğin havladığını duyan hayvancıklar uykularından uyanmışlar. Sonra da korkudan kaçışmışlar. Hayvancıklar kaçışırken eldiven havada uçarak Benekli'nin önüne düşüvermiş.
Hov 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 hov.
Benekli eldiveni kaptığı gibi sevinçle sahibine koşmuş.
Aferin sana,
demiş yaşlı adam.
Tam zamanında buldun eldivenimi. Elim de çok üşümüştü. Hadi eve dönelim artık.
Yaşlı adamla Benekli eve gitmek için yola çıkmışlar hemen. Onların uzaklaştığını gören Farecik merakla yeşil bereye yaklaşmış. Ve bu hikayede burada sona ermiş. Hoşça kalın çocuklar.